Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Tuna. Bugün sizlerle birlikte yine karşıma Black Stars kanalını açtım. Ve yine arkadaşlar bir önceki videonun yine aynısını çekiyoruz. İki tane bölümü vardı. Bu üçüncü bölümü arkadaşlar. Gerçekten ben de bunu sevdim. Çok fazla izliyoruz arkadaşlar. Dünkü videoya arkadaşlar ben bir like'tan fazla gelsin dedim. 2 like attınız siz. Bu videoya arkadaşlar, bu videoda 2 like <coughs> konuşamadım. 2 like geçsin, yarın yine geliyor. 2 like geçsin, yarın yine geliyor. Neyse hadi uzatmadan başlayalım. Yine Black Stars kanalından izliyoruz. Bakalım bize neler hazırlamış. Hadi o zaman sizlerle birlikte başlayalım. Evet, Newskins IDs. Tik ve Nane bakalım. Nek. Çok iyi olmadı ya. Kötü. Ajan P, Serseri Mortis. İyiymiş de o şapka ne acı ya. O nasıl şapka ya? Şapkayı da şuraya şöyle koymuş. Evet, Kurt Adam Leon ve Rico. Oha! Leko çok iyiymiş. Çok fazla iyiymiş bu. Bence bu çok iyi. Spike, Robo Spike, Virüs 8 bit. Geliyor mu? Oha! Virüs Spike. Ama Robo Spike niye koydu ki? Normal Spike koysaydı yine aynıydı. Evet. Jin ve Brock. Oha! Bron. Bak bu iyiymiş arkadaşlar. Shelly ve Frank. Friendly. Pek Frank'le ilgili bir şey yok. Bari bir ayakkabısını falan koyaydı. Sadece şey var, sopası var. Neyse arkadaşlar, diğer videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu kez Sayed Plays kanalındayız. Bakalım Sayed Plays bize ne hazırlamış. Önceki video değil, ondan önceki videoda bunu izlemiştim, çıldırmıştım. Öyle bir birleşimler yapıyor ki bu adam. Haydi o zaman direkt başlayalım. Evet, animasyon var böyle.
Böyle bir animasyon. Sayed Plays. Bu da iyi yapıyor arkadaşlar. Bull, Mike, Mortis, Pam nasıl tik bir de, oha! Oo! Spike, Brock, Penny, Frank, Bibi. Oha! Bu ne abi ya? Böyle bir şey yok. Bu çok güzel. Rosa, Daryl, Tick, Tara, Jin. Abartmaya gerek yok. Horus Bo, Kurt Adam Leon, Brock, Sprout, Nita geliyor. Geliyor. Oha! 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 Arkadaşlar, ben bu Sayed Plays'den bir daha izlerdim. Ama abone olayım. Bir daha izlerdim ama video sıkıcı olur bence. Arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın ya. Çok da yapmıyormuş birleşim videosu ama güzeldi gerçekten. Gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. <clears throat> Oha. Lan bayağı bir birleşim var. Bayağı bir birleşimli şeyler var. Bunları da tabii ki diğer bölümde izleyeceğiz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz dediğim gibi like atmayı unutmayın. Kanalımız şu anda 17 abone arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakalım videolarımıza kaç like gelmiş.
Evet, ilkine bir like gelmiş. Onu da ben attım. Yani başka yorumlar da kapalı. Bu video çok beğenilmemişti ama şöyle şuna gelirsek, yok o bu değildi. Şu dün attığım video. Buna gelirsek buna 2 like gelmiş. 2 like geldiği için de kanalıma girip şu anki çektiğim videoyu işte tam şurada görebileceksiniz.